Çeşm-i Bülbül dediğimiz Memlük dönemine ait bir ibrik modelidir bu. Bunların tamamı elde yapılıyor. Fabrikasyon falan değil. Kişiye özel yapılan ürünler bunlar. Kişiye özel yapılan ürünlerde seri üretim olmaz. Mesela bundan iki tane, üç tane yapabilirsin. Bunun yine yapımı şu şekilde örslerin üzerine döverek yaptığımız bir ürün. Önce biz bunu elde yaparız. Daha sonra e, hangi dönemin ürünü ise o dönemin motiflerini kullanaraktan bir eser meydana getiririz. Bunların kullanım yerleri e, medeniyetlerde herkes kendi ekonomisine göre bir şeyler yaptırırlar. Bu da o dönemin en zengin insanlarının kullandığı bir Memlük ibrik. Bu ibrikler Osmanlı olur, Selçuk olur, İran olur, e, yöresel olur, bölgesel olur. Her yörenin kendine göre ayrı bir stili vardır. Bu o dönemin Memlük ibriği. Bizim işler mesela yapım aşamasına doğru e, endeksli bir rakam çıkar. Ortalama bu yüz bin lira civarında bir ürün. Bunlarda ay olmaz. Mesela e, zaman içinde yaptığın ürün olduğu için bir de emeğin karşılığı para değildir, sanattır. Onun için yüz bin lira civarında bir rakam çıkar. Bunlar şu anda bir haftadan beri meydana getirdim. Bir hafta oldu. Bu e, işleme ve çizim bir hafta sürdü. Hemen bitmesi ortalama bir, bir buçuk ay falan sürer. Tabii şimdi azınlık da olsa bir talep var. Şimdi herkesin alıp da evine koyabileceği bir ürün değil. Şimdi her şeyin bir e, alıcısı olduğu gibi bunun alıcısı da milyonda bir gibi. Makedonya'dan. Evet. Onun da yabancı müşterisi var. Onu da ona verecekler.